Reklam filminiz de çok iyiydi bu arada. Çok iyi bir yetenek değil mi ya Zayn?
<laughs> Evet, gerçekten yani ben o yaştaki bir çocuğun nasıl eğitilebildiğini görebiliyorum.
Ben şaşırdınız mı?
Kesinlikle.
Mutlaka görmüşsünüzdür sosyal medyadan falan.
Kesin. Yo, ben bilmiyordum. Yani bu, bu vesileyle hani Kenan Sofuoğlu'yla hani bir hukukumuz vardı zaten. O bizim şeyde köprülerimizde, otoyollarımızda motor sürmüş.
He.
Bu özellikle motorcu dostu bariyer uygulamasında, özellikle otokorkulukların uygulamasında bizi bu anlamda çok teşvik etmişti. Zaten hukukumuz var ama ben şeyini bilmiyordum. Yani çocuğu bilmiyordum gerçekten. Arkadaşlar böyle bahsedince olur dedik, hani bu vesileyle tanımış oldum.
Vallahi ben tebrik ederim. Ya kim düşünmüşse çok güzel düşünmüş.